Devam edelim yine arkadaşlarımızın sorularını almaya. Şurada beyefendi arkadaşımız var. Mikrofonu uzatabilir miyiz? Evet, buyurunuz.
Selamünaleyküm hocam, hoş geldiniz. İstanbul'da bina güçlendirme mi yoksa kentsel dönüşüm mü daha etkilidir hocam? Teşekkür ederim.
Evet.
Kentsel dönüşüm dediğimiz olay, binanın ya yıkıp yeniden yapılması ya da biraz kendini tutabilecek, koruyacak durum varsa güçlendirerek yapılabilir. Mesela İstanbul'un tamamını yıkalım, yeniden yapalım, bu gerçekçi değil. Bazı binalar çünkü küçük desteklere ihtiyacı var. Burada mesela güçlendirme yaparsak işi kurtarırız. Şeye gerek yok. Yıkmaya gerek olmaz.
Peki, devam edelim yine arkadaşlarımızın sorularını almaya. Şuradaki hanımefendi arkadaşımıza mikrofonu uzatabilir miyiz? Siz. Evet, buyurunuz.
Ee, Öncelikle merhaba, ben Elif Serra. Hepimizin bildiği üzere sosyal medyada deprem hakkında pek çok paylaşım var. Ee, ve bunlardan biri ise işte İstanbul'u boşaltmak hakkında. Sizce bu gerekli midir yoksa İstanbul'daki fazla nüfusu azaltmak için yapılan bir algı yönetimi midir? Teşekkürler.
Evet hocam.
Ee, senin de çok güzel söylediğin gibi e, bilgi kirliliği çok internette. Bunlara inanmayın. Çünkü bizim söylemlerimizden ya da yetkililerin söyleminden daha hızlı yayılıyor dedikodu.
Doğru.
E, o yüzden e, bunlar e, yeni kaygılara, yeni korkulara neden olabiliyor. Çoğu da doğru değil. Yani yüzde doksan dokuzu da doğru değil. O yüzden yetkililer ne diyorsa e, ona inanmak gerekiyor. Doğru bilgilere inanmak gerekiyor diye e, cevap vermek isterim.